Merhaba sevgili ikizler. dokuz on beş Haziran haftasına hoş geldiniz. Sevgili ikizler, sizin için e, yılın önemli haftalarından birine giriyoruz. Bu hafta on üç Haziran'da Yay burcunda Dolunay meydana gelecek. Dolunay öncesinde e, gökyüzünün konumunu inceleyelim. Evet, gezegeniniz Merkür geçtiğimiz e, hafta sonunda yedi Haziran'da retro harekete başladı ve iki Temmuz'a kadar retroda olacak. Bu nedenle genel olarak biraz daha dikkatli olmanız gereken bir süreçtesiniz. Biraz enerji düşüklüğü olabilir, konsantrasyon sorunları çekebilirsiniz. İlişkilerde özellikle daha temkinli olmalısınız. Zaman zaman kendinizi ifade etmekte zorlanabilirsiniz. Şu sıralarda Merkür Yengeç burcunda retro harekette biraz daha zihinsel olarak içe dönük enerjiler veriyor. Daha duygusal davranabilir, olaylara objektif yaklaşmakta zorlanabilirsiniz. Özellikle parayla ilgili konularda daha fazla gözden geçirmeler, düzenlemeler söz konusu olabilir bu dönemde. Evet, hafta başında ayın pozisyonlarına baktığımızda pazartesi günü öğleden sonra on üç kırkta Ay Akrep Burcu'na geçecek. E, hafta başında özellikle e, günlük hayatınız, işler, sorumluluklar, e, genel olarak rutinleriniz, sağlığınızla ilgili konular e, biraz daha gündeminizde olacak. E, on Haziran e, iş ortamınızda ilişkilere dikkat etmeniz gerekiyor. Birazcık belki e, işlerin yoğunluğu nedeniyle yorgunluk hissedebilirsiniz. Çalışma arkadaşlarınızla ilişkilerde bazı anlaşmazlıklar gündemde olabilir. Özellikle sağlığınızla ilgili konularda ihmal ettiğiniz kavramlar varsa bunları biraz daha gözden geçirmeniz gerekiyor. Kronik sağlık sorunları özellikle on Haziran'da biraz daha sizi zorlayabilir. on bir Haziran daha rahat enerjiler var. Akşam saatlerinden itibaren Ay Yay burcuna geçince Dolunay enerjileri de daha fazla yoğunlaşacak, artık hissedilmeye başlanacak. on iki Haziran Ay, Uranüs ve Mars'ta güzel kontak yapıyor. Dolayısıyla hareketli bir gün. Siz de oldukça aktif olabilirsiniz, girişken olabilirsiniz. Sosyal hayat, arkadaşlarla ilişkiler canlanabilir. Yeni projeler için daha girişken davranabilirsiniz. on üç Haziran sabah yedi on ikide yirmi iki derece Yay burcunda dolunay meydana geliyor. Sizin tam karşıt burcunuzda olduğu için özellikle ilişkilerle ilgili konulara dikkat çekiyor. Daha önceden başladığınız bazı girişimler varsa ya da düşündüğünüz, planladığınız konular varsa onları bir karara bağlayabilirsiniz. Bazı sonuçlar alabilirsiniz. Bunlar özel ilişkiler olabilir, evlilik olabilir, yakın arkadaşlıklar veya iş ortaklıkları, işbirlikleri gibi konular olabilir.
Yay dolunayı belirleyici etkiler oluşturabilir hayatınızda. Özellikle doğum gününüz on on dört Haziran'sa bu etkileri daha da yoğun hissedebilirsiniz. Evet, on üç Haziran akşamı artık Ay Oğlak Burcu'na geçecek saat yirmiden itibaren ve hafta sonunda Ay Oğlak Burcu'nda ilerleyecek. Daha çok parayla ilgili konular ve sorumluluklar biraz daha gündeminizde olacak sevgili ikizler. Evet, haftanın genel enerjileri böyle. Lütfen yükselen burcunuzu da izleyin. Bunun yanı sıra daha detaylı bilgi almak için hafta içerisinde hazırladığımız günlük burç videolarımızı da mutlaka takip edin. Hoşça kalın.